Üç.
Evet. Şimdi bu baş yatağımızın altında ön baş pervanesi yani bow thruster'ımız bulunuyor. Bir adet. Burada e, black water tankımız yani pis su tankımız var. Bu kapağın altında. Evet. Şu şekil gösterelim. Şu şekil. dört yüz elli litre black water. Ondan sonra şurada black water'ın pompası ve atış vanası var. Evet, şu şekil pompası.
Hmm. Herhangi bir durum olduğunda kapatmamız gerektiğinde vanayı, kırmızıyı indiriyoruz, kapatıyoruz.
Yani evet, ama yukarıdan şalterle yapıyoruz.
Herhangi bir sorun olduğunda, herhangi bir sorun olduğunda yukarıdan şalterden kapatabiliyoruz.
Evet. Evet. Bunu yaptık. Evet.
Herhangi bir sıkıntı olduğunda.
Şimdi burada banyomuzda banyomuzda burada dolabın içerisinde iki adet invertörümüz var.
Banyoya geldik.
beş binlik beş binlik iki adet.
İnvertörler var. beş bin, beş bin, on bin iki adet.
Evet. Şurada çıkışlarımız var. Birisi şu tatlı suyun çıkışı. Şu tekli gelen.
Evet.
Şu filtreli olan iki adet de birisi gri suyun, bu da siyah suyun.
Hmm.
Gri su siyah suyun havalandırma borusu. Bu da havalandırma, tatlı suyun havalandırması, gri suyun.
Hmm.
Ee, burada iki adet lityum akümüz var altta.
Hı hı.
Ee, güneş panelimizin gelen solar, e, yani güneş panelimizin kabloları çekilen.
Hmm. Çekildiği zaman mı?
Evet. Güneş paneli koyulan direktman buraya monte edilecek.
Buradan, buradan in, in, yukarıdan indirilen oraya montajı yapılacak.
Evet.
Buranın elektriği var mı?
Şu yok.
Şeyi var mı? Lambası yok. Lamba yapılabilir mi?
Yapılabilir. Çok da iyi olurdu.
Ee, düşünülebilir mi abi?
Şu evet, düşünebilir.
Yaptırabiliriz belki. Tamam.
Şu wind glass yazıyor.
Wind glass, zincirin.
Zincirin e, sigortası olur da bir şey olursa hemen yan tarafta.
Evet. O yanında değil mi? Onun yanında hemen buradan biraz uzanınca oluyor o iş.
Evet. Evet. Evet oluyor.
Şurada şu, şu karşıdaki ne?
Hangisi?
O panel, elektrik paneli.
Bir saniye göstereyim sana. E, şu an şu şartelleri mi diyorsun? Ha bir dakika, su, suyu açtım.
Servismen, evet. Özür dilerim. O dokunmatik.
Şu e, şunları diyorsunuz. Bunları e, bu akülerin, servislerin, bu kabinin elektriğini kesiyor burası.
Hmm, elektriği kesiyor.
Evet.
Tamam.
İnvertör de bu şekilde.
İnvertör burası. Ee, witness dedik.
Bunların etiketleri var, gelecek.
Tamam. Burası bu şekilde.
Şuradan evet, şurada tuvaletimizin, şimdi bu normalde bu çıkartıyorsun bunu buradan çekip çıkartıyorsun.
Şöyle ayrıldım. Evet, kapağı çıkartabiliyoruz.
Bu tuvaletimizin otomatik şeyi, bunun arkasında tuvaletin su çekişini ayarlayabilmeniz için bir ayar var.
Hmm.
Seviye. Eğer şayet olur da mesela şöyle bastık, suyu çekti.
Manuel ayarlayabileceğimiz.
Örnek veriyorum. Yetersiz su çekiyor.
Su bırakıyor.
Oradan bir ayarı var.
Hoşumuza gitmedi bu durum.
Evet, mesela bu bu kadar istemiyorsunuz. Biraz fazla olması gerekiyor diyorsunuz. Mesela şu çizgi.
Okey.
Şunun arkasından ayarlayıp
Kapağı alttan çıkartıp ayarımı yapabiliyorum.
evet, suyu biraz daha yükseltebiliyorsunuz çekiş için. Su çekişini.
Tamam, çekelim.
Bak, tekrar zaten bastığınız anda suyu çekecektir. Bu tamam.
Tamam, tamamdır.
Burada bu kadar detay var.
Şimdi bu kapağımızı açtığımız zaman baş pervane yani bow thruster'ın emergency stop.
Hmm.
Ee, herhangi bir şeyde açıp kapamaya buradan kapatıyoruz.
Şey çıkıyor. Kapak ayrılıyor.
Evet.
Evet, kapak ayrılıyor.
Ayrılıyor.
Tamam.
Göstereyim hatta.
Tamam. Çıt çıtlı o. Tamam. O.
Evet, şu şekilde çıkarttık.
Evet, çok güzel. Üzerine de şey yapmış.
Şu butonumuz.
Ha, butona bastığımız zaman
Evet. Bütün elektriği gider şu ön tarafın.
ırgat.
Irgatın değil bu.
Ha, Bow Thruster'ın tamam.
Baş pervane.
Baş pervanenin, evet.
Evet.
Baş pervaneyi off'alım.
Şimdi burası da
Yani herhangi bir işlem yapılabilir. Aşağı iniyor olabiliriz.
evet.
Bir şey kaçmış olabilir.
Evet.
İçeriden müdahale, halat sarmış olabilir.
Bu arızalı, arızalı olabilir. Bir şey olabilir. Hemen emergency stop'u bu.
Tamam, güvenliğimizi oradan alabiliyor.
Evet.
Tamam.
Ee, burası da bu kabinin komple elektriği.
Hmm.
Yani şu elektriği, bu lambalar, prizlerin vesaire bütün soketlerin şey elektriği buradan geliyor.
Peki kaptanım, buradan yani elektrik e, durumu e, gerektiği zaman, herhangi bir durum yaptığımız zaman buradan müdahale edilecek.
Evet, olur ya bunu.
Buradan bağlantı koptu, yandı.
Evet, bunun bir şeyi oldu mesela bu aydınlatmanın.
Hı hı hı.
Buradan ayarlıyorsunuz.
Buradan panelden halledebiliyoruz.
Panelden ayarlanıyor. Evet.
Ustası onu yapıyor olur.
Evet.
Bizim yeri göstermemiz gerekiyor.
Bütün kabinlerimizin bu şekilde.
Hı hı. Evet.
Evet, şimdi gelelim bu kabinin buraya. Burada da klimamızın fanı var. Yani klimanın motoru ve fanı var. Şöyle göstereyim.
Hmm.
Bu şekilde klimanın e, havalandırma borusu.
Hmm. Havalandırma borusu.
Fan aşağı, şey klimanın motoru aşağıda. O da bunu çekiyorsunuz. Bunu çıkarınca geliyor.
Şunu, şunu çıkarttığımızda görüyoruz.
Evet. Evet.
Ne durumda müdahale etmemiz gerekiyor? Bu, bu müdahale için değil, yani yerini bilmemizle alakalı.
Yok. Evet. Bunu, buna
Bir temizlik vesaire, klimamızla ilgili bir sorun yaşadığımızda e, müdahale edilebilecek yer.
evet, motoru orada, gaz vesaire falan o alttaydı.
Yer. Evet.
Zaten klimaların
Ha, gaz gaz basma durumu, gaz basılıyor mu?
e, olur ya hani yıllık bir şeyinde bakımında açıp kapama buradan.
Bakımları vesaire tamamdır kaptanım. Açıp kapama e,
Klimamızı o kabinleri açarken buradan.
tamam.
Şuradan açıyoruz.
Yukarıdan şalterlerimizi açtıktan sonra
Burası klimanın değerini. Evet. Bu da zaten ışıkları kapatmamız için.
hı hı. Perde perdeler nereden şey yapılıyor? Otomatik değil mi perdeler?
Perdeler yok bura, ha, şurada.
Otomatik mi? Tamam. Ta, ha, oto, tamam.
Şu şekilde aşağıya çekiyoruz.
Evet, manuel yapmış.
Manuel.
Tamam, okey. Bu da tamam kaptanım.
Bu şekilde çekerken yukarıya çıkarıyoruz.
Burada invertör için aşağıdaki ayrılan mı? İkisi de şey mi bunların? iki yüz yirmi mi bunlar?
Evet, bunlar iki yüz yirmi, şurada on iki. Soketler var on iki telefon şarjı.
Tamam, soket on iki. Şunlar iki yüz yirmi.
Evet. Yanında on iki.
Çok iyi. Tamam.
Burası
Tamamdır.
Şimdi burası tatlı su tankının bulunduğu tatlı su tankı.
Tatlı su tankı.
Evet, bu tatlı su tankı sekiz yüz litre.
Evet.
Hatta burada altı yüz altmış litre yazıyor.
Şey üstünde değil mi, etiketinde?
altı yüz altmış, bir de yanında şunun bir küçük tank daha varmış ilave.
Ha, alt. Tamam. Ben bunların üzerine ben bunların üzerine senin yaptığın o etiket çok güzel bir çalışma.
Onunla beraber sekiz yüz. Evet.
Ben bunların üzerine e, hepsini yapıyor olacağım.
Evet. Burada da servis akümüz, lityum akümüz var.
Yani belli bir zamanda öğrenene kadar. Lityum akü, akü bura, e, servis bataryası.
Evet. Burada iki adet burada.
E, açılıyor bu, tık tık altında e, gizlenmiş durumda.
Evet. Evet. Aynen.
Tamam. Bu da bu şekilde.
Koridorumuzda olan.
Koridorumuzda.
Bu kabinimizde şurada akümüz var. Bir adet de yatağımızın altında var.
Bir tane burada var.
Bir tane burada var.
Toplamda iki burada dedin.
İki burada.
Üçüncü burada.
Üçüncü burada.
Bir tane de orada bu.
Dördüncü burada.
Dördüncü var.
Şurada. Bu yatağın altında.
Tamam. Yatağı kaldırıyoruz.
Evet.
Tamam. Kapağı açtığımızda altta bulabiliyoruz.
Ee, burada da aynı şekilde şu dolabın içinde de klimamızın yine aynı motoru ve havalandırması var.
Aa, çok güzel. Tamam. Mantık aynı.
Ayrıca bir de buranın elektrik e, panosu var.
Paneli, panosu burada.
Evet.
Tamam. O da tamam.
Aynen. Bunu da anladık.
Çok güzel.
Evet, koridorumuzda olan
Ya, anlatan anlatan güzel. Oo, çok güzel. Şey yapmış, kapı. Kapı yapmış. Keşke sürgülü yapsaydı.
evet. Şimdi banyomuzun şey koridorumuzda bu da e,
Evet. Şuranın ışığı yanıyor mu kaptanım? Çok güzel yaktık.
yani bu da alttaki sıcak suyumuz, kabinlere giden sıcak su hortumları, şu ve şu da soğuk su hortumları.
Evet. Hmm.
Evet, hangisi?
Kaptan burada bütün geçişler, e, kablo, e, borular, e, P V C döşenmiş, hepsi burada.
Evet. Hepsi evet. Herhangi bir kabinimizde bir su patladı, hortuma bir şey oldu. Buradan kapattığımız zaman su gider.
Tamam, sintineye su gidiyor vesaire, delik var, patlak var, hemen buradan müdahale edip gerekli olan önlemimizi alabiliyoruz.
Evet. Buradan müdahale ediyoruz. Hiç alıyoruz.
Çok güzel kaptan, teşekkürler.
Evet, doğrudur. Buraya geldik.
Evet, şimdi master kabinimize mi geldik?
Şimdi buraya geliyoruz.
Master kabin, şunu da kapatayım. Ee, farşları açalım.
Evet, şu baş taraftan, orta taraftan ve arka banyonun bütün hepsi, her yani her yerin su gideri.
Şunu da açıyorum kaptanım, pardon.
Bütün hepsinin suları buraya geliyor. Buradan da pompayla grey suyu dediğimiz tanka veriyor.
Hmm. Ee, bütün bütün tuvaletlerin, pardon, le, banyoların, lavabo ve banyoların suları bu şekilde buraya geliyor.
Şu pompayla. Lavabo ve banyo buraya geliyor.
Pompa buradan çalışıp gri tanka.
Pompa şu tanka. Evet, bunun altında.
Gri tanka atıyor. iki yüz yirmi litre mi demiştik gri tank için?
Evet. iki yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi beş litre olan tanka gönderiyor.
Evet. Tankımız burada.
Buradan atışla alakalı problem yaşadığımızda buraya müdahale edeceğiz.
Aynen doğrudur.
Pompamıza.
Tankımız buradadır.
Aa, tankı gördüm.
Grey suyu basan motorumuz da budur.
Tamam, motor bu. Buradan çıkış yapıyor. Motor büyük motor tanka basıyor.
Evet. Hayır. Bu motor dışarıya basan motor.
Tank dışarı basın. Hmm, tamam, anladım.
Tanktan denize.
Tamam, tanktan dışarı atış.
Denize. Burada da vanamız bulunmaktadır.
Şu şekil vanamız vardır. O grey suyun vanası.
Aa, vanayı buradan evet kapatıp açabiliriz.
Buradan gidiyor. Evet.
Tamam. Mesela herhangi bir durum yaşadık, problem yaşadık. Ee, çıkış serbest. Buradan kapatmamız gerekiyor. Neydi o ya?
Evet.
Ee, bizim yelkenlide şey.
Şimdi grey suda zaten yukarıda panoda müdahale ediyorsun. Buradan hiçbir şey müdahale etmiyoruz.
Sadece buradan
Black Water'da da burada bir şey yapmıyoruz. Siyah suda da bunda da.
herhangi bir sorun olduğunda, problem olduğunda tamam zaten yapabiliyorum.
Her şey şartelde olur ya, buradan buradan hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Kaçak var, bir şey var.
Ha, denizden eğer su çeker ise o zaman bu vana. Vananın hiçbir anlamı yok burada.
Anladım. İçeri giriş, herhangi bir durum, dışarıdan bir durum var. Bunu kapatıyoruz.
Evet.
Tamam.
Şimdi bu yatağımızın altında şurada sintine pompası var. Buranın altında.
Tamam.
Şurada altmış litre bir su tankımız var.
Tamam.
Sıcak su tankımız.
Sıcak su tankı.
Evet. Bu yatağımızın bu ön ucunun altında da grey su tankı var.
Hmm, master kabinde yatağın altında hemen altmış litrelik e, sıcak su, boilerin ısıttığı e, sıcak su tankı var.
Sıcak su.
Ayrıyetten arkada da kaç dedik?
Grey.
E, gri.
iki yüz yirmi beş litre.
Tamam. Gri iki yüz yirmi beş litre.
Evet.
Tamam.
Sintinemizin e, şeyi de burada. Şurada kapağı kaldırdığımız zaman bu yatağın altındaki sintinenin vanası.
Hmm, po- pompanın evet burası bu.
Vanası. Evet, şu vana. Evet.
Tamam. Tamamdır. Peki e, sintine pompamız kaç tane?
üç adettir.
üç adet toplamda.
Evet. Birisi burada, birisi makine dairesinde, birisi de kaptanın olduğu yerin dairesi altında.
Master'da var. Makineler.
üç adet.
O bir, iki, üç diye gidiyor.
Evet, üç adettir.
Tamam, tamam, süper.
Bu banyoda da her şey, yani bütün banyolarda sadece banyolarda yapılan hiçbir şey yok. Tek sadece bu sifon ayarı yapılır. Bu tuvaletlerin ortasında basarken suya basıyoruz mesela, çek.
O kadar.
Olur ya bir herhangi bir sorun oldu, şu tahtayı söküp arkasından ayarı yapılıyor.
Ayarı yapma durumumuz olur.
Başka herhangi bir şeyimiz yok. Şu da grey su ve e, siyah suyun dolumunu gösteriyor biz tuvaletteyken.
Hmm.
Örnek veriyorum.
Hmm.
Grey su doldu, tuvaletten su gitmez. Siyah su doluysa sifona bastın gitmez. Çünkü tank dolu.
Almaz.
Ne yapacağız?
Tank dolu.
Yukarıya çıkacağız. Tankımızı boşaltacağız. O zaman bu sıfırlanıyor. Bu sefer kullanabiliyor.
Uygun şekilde tankımızı boşaltıp almasını sağlıyor olacağız.
Evet. Buradan tekrar kullanabiliyoruz.
Sadece Master'da mı bu sinyali görebiliyoruz, paneli görebiliyoruz?
Bütün tuvaletlerde bu panel var.
Var. Mükemmel, tamam.
Görebiliyoruz. Net.
Peki biz bunu zaten e, yukarıda e, kokpitte bizim e, dekte görebiliyoruz yani.
Evet, görebiliyoruz.
Ne kadar doluluk oranını görebiliyoruz.
Ne kadar olup olup evet. Ne kadar olduğunu Garmin cihazımızda görüyoruz.
Tanklarımızı kontrol edebiliyoruz. Tamam. Süper kaptanım. Harikasın. Ne dedin? Garmin.
Evet, bu dolabımızda da şu, evet Garmin cihazımız.
Garmin cihazımız değil mi?
Bu dolabımızda da şu bölümünde şurada pardon şurada e, hemen hemen teknenin bütün e, elektriğinin panosu yani.
Kasamız var. Hmm.
Şu pano.
D C iki yirmi dört.
Bütün elektriğinin bağlandığı yer.
Evet, bir, iki, üç shower pump. Tamam. Evet.
Duşların.
Duşlarım buradan açıp müdahale etme durumu var.
Evet, pompaya herhangi bir arıza olduğu zaman evet, onu da göstereceğim.
Sorduğu zaman. Üst kapak gördüm bir tane. Böyle.
Şeyi de ben alabilirim kitabı. Çok iyi akıl ettiniz.
Şöyle göstereyim.
Kaptanım, bunu videoya çekmek çok güzel oldu.
Aynen. Şimdi buradan da bütün boruların çıkış, klimanın şu havalandırması zaten.
Evet, süper. Ha, evet, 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 evet.
Bu boruların da çıkış hattı. Buradan herhangi hiçbir şey yapmıyoruz.
Çekmeme durumu, tıkanma durumu vesaire. Bu sadece geçiş, evet, buradan.
Evet, burası geçiş. Olur mesela müdahale etmek için bir geçiş.
Anladım. Buradan çekip onu yukarıdan bağlantısını söküp çekip alabilir buradan.
Evet.
Anladım. Şurada bir kapak daha gördüm kaptanım. Ee, onu tak istersen abi, ondan sonra bakalım.
Şurada mı? Bu açılmıyor.
Ha, açılmıyor mu?
Evet. Bu klimanın motoru var zaten.
Orada o zaman şey süs diye. Tamam, anladım. Klimanın motoru orada.
Evet.
Her kabinde klima motoru da yerleştirilmiş durumda.
Evet. Bütün kabinlerde.
Tamam. Öbür kabinleri söyledim mi şeyleri?
Evet. Bütün kabinlerde var.
Söyledim mi şey motor yerlerini?
Evet, söyledim.
Söylediysen tamam, kayıtta.
Bütün hepsinde var.
Tamam abi. Evet, evet.
Hepsinde dolap içerisinde.
Ha, dolap içerisinde köşelere konulmuş durumda.
Aynen. Bu da bu şekilde.
Tamamdır.
Buraya kadar herhangi bir şeyimiz yok.
Burada çok güzel, süper. Yine orada prizlerimiz var.
Bütün detayımız burada.
iki yüz yirmiler var.
Aynen. Şimdi yukarıda ise
Yukarı çıkıyoruz. Bir sinyal alıyoruz.
şimdi cihazların açıldığına dair bir sinyal verdi o.
Hı hı. Hı hı hı.
Onaylamamız gerekiyor. Odalarımızın bütün klimanın anahtarı bu.
Süper.
Yani önce bunu çalıştırıyoruz.
Okey. Start verdik.
Bütün her yere, evet.
Şimdi aşağıdan müdahale edebilirsin diyoruz.
Aşağıya klimayı açabiliriz.
Master V I P.
Burayı da açabiliriz. Bu ikisi buranın salon ve kaptan köşkünün olduğu yerdeki havalandırmaya ait.
Okey. İstediğimizi mesela kaptan köşkünü açmadık. Salonu sadece açtık.
Evet, evet.
Misal.
İstediğinizi buradan ayar, evet.
İstediğimiz ayarı yapabiliyoruz ya da otomatik yapıyoruz.
Evet.
yirmi iki dereceye geldiği zaman otomatik olarak duruyor.
Aynen. Şimdi şurası teknemizin ana şarteli zaten. Buna
Girdiğimizde, girdiğimizde giderken kapattık bunu.
hayır, girdiğimizde ilk bunu açmamız lazım. Bu servis. Yani bunu açarsan tekneye komple elektrik geliyor.
Servis bataryaları, evet.
Bu kapalıyken tekneye elektrik olmaz.
Yok, hiçbir şey yapamazsın.
Evet.
Açtın.
Bu makinaların elektriği.
Engineer batarya.
Yani bunu açtığımız zaman makineleri çalıştırabiliriz anlamında.
Çalıştırma durumumuza geçer.
Bu da makine dairesinin <clears throat> aydınlatma ışığı.
Engineer room, makine dairesinin ışığı.
Evet.
Evet, süper abi. Herhangi bir durum oldu. Emergency stop.
Evet. Herhangi bir şey oldu, buna basıyoruz.
Elektriksel bir durum var. Koku aldık, yangın aldık, kapattık, bitti.
Teknede hiçbir elektrik olmaz. Bitti.
Peki bir şey söyleyeceğim. Tekneyi terk ediyoruz. Akşam oldu, çıkacağız tekneden.
Evet.
Limanda bağlıyız.
Evet.
Emergency stop butonuna basmamız gerekir mi?
Hiçbir şey hayır.
Ya da kapatmamız gerekiyor mu?
Eğer biz limandan elektrik alıyorsak o zaman sadece bu servis bataryamız açık olacak.
Alıyoruz zaten. Açık oluyor ki servis beslensin.
Şartelden de evet, şartelden de elektriğimizi açacağız. Akülerimiz şarj olacak.
Şarj olacak.
Evet.
Aktarmayı da yapacak.
Evet. Hiçbir sorun olmayacak.
Tamam abi. Çok güzel.
Zaten altı akümüz var. Her bir akümüz iki yüz amper. altı akü de bin iki yüz amper yapar.
Yeterli kadar.
Makine dairesinin aküsü ve jeneratörlerimizin aküsü ayrıdır. Yani makine dairemizde e, makinelerin ayrı aküsü var, jeneratörlerin ayrı aküsü var.
Hmm. Evet.
Teknemizin servis aküleri ise ayrıdır.
Evet.
Teknemizin servis servis aküsü ne yapıyor abi?
Ee, şurada bir olay daha var. Şimdi o servis aküsü dediğimiz altı adet lityum bütün teknenin e, aküleri, yani aydınlatması, elektriğini sağlayan akü.
Bütün ay Hı. Aydınlatma, elektriksel durumları. Okey, süper abi.
O altı akü bütün teknenin elektriğini e, veren, sağlayan akü yani.
bin iki yüz amper dediğimiz toplamda.
Evet, bin iki yüz amper. Şimdi burada bu tavanda bunu açtığımız anda yukarıda bizim bir duşumuz bulunmakta.
Evet. Doğru.
Flybeach'te.
Gördük abi.
Oldu bir Flybeach'te bir duşumuz boru patladı, delindi veya bir şey oldu.
Bir sıkıntı oldu.
Evet. Burada bir vana var. Suyu buradan kapattığımız zaman yukarıya su gitmez.
Hmm. Yukarıya su göndermeyi kesiyoruz buradan.
Kesiyoruz. Veya evet veya mutfakta sorun var.
Duşa, duşta su yok. Stop.
Hem duşta hem mutfakta sorun var. Aşağıda gösterdiğim koridorda bizim su girişlerimizin çıkışlarının olduğu yer.
Etiketlediğin yerde
Evet. Orayı kapatıyoruz. Mutfak yazan bölümü kapatıyoruz.
orada diyor mu? Mutfak mı yazdın sen onu?
Evet, mutfak ve Flybeach.
Çevirdin. Kitchen. Kitchen diyordu. Sen çevirdin onu, mutfak dedin.
Evet, mutfak ve Flybeach diye yazdım ben onu. Onu kapattığımızdan hem oraya gelmiyor hem de mutfağa da bitiriyor.
Buraya gelen suyu da bitirin. O zaman buradaki vana dağıtıcı.
Evet.
Aşağıdan buraya geliyor, yüklüyoruz.
Evet, buraya geliyor önce. Mutfağa da geliyor. Mutfaktan da dağıtıyor. Buraya veriyor.
Biz bunu kapattığımız zaman yukarı kapatıyorduk.
Yukarıya vermiyor. Evet.
Aşağıdan kapatırsak burayı da kapatıyoruz. Yukarı da göndermiyoruz.
Evet. Olur ya mesela tekne sahibi der ki ben yukarıyı istemiyorum.
Okey. Süper. Kapa.
Gerek yok, kapat. Burayı kapatırsın.
Vanayı kapattık. Aman zarar olmasın, sıkıntı.
Sadece evet sadece burayı kullanabilirsin.
Bravo abi. Anladım. Aşağıdan da müdahalemizi yapıyoruz.
Evet.
Tamam.
Bu kadar.
Çok güzel.
Teknemizle ilgili her şey bu.
Bu kadar. Peki bir şey soracağım kaptanım. Gidiyoruz.
Evet.
Kış uykusunu alacağız.
Evet.
Ya da yirmi gün teknede yokuz. Bütün sistemi aşağıdan vanalarımızı off hale getirmemiz gerekir mi?
Gerekmez.
Önemli mi yani?
Yok, gerekmez. Ama kişinin kendisine bağlı. Olur der ki mesela ya bir vanalarda bir şey olur, tankın birinde bir şey olur falan. O zaman deriz ki evet, tanklarımızın her yeri kapatalım, sularımızı, vanalarımızı kapatalım.
Önlem amaçlı alalım der. Zaten kimse yok.
Kimse yok, yirmi gün yokuz, çıkalım.
Hah.
Çünkü bu olur, hortum bu.
Kişiye göre.
Bir delinir, bir yerinden bir şey olur.
Değil mi? Bir şey, bir durumu.
Ama şunu da belirteyim, hidroforla çalışmakta zaten.
Tabii. Hidrofor
Eğer hidroforu biz kapattığımız zaman herhangi bir yerden bir şey olsa bile su gelmez, çekmeyecektir.
gitmeyecek. Herhangi bir durum olmayacak.
Çünkü hidroforun yardımıyla suları çekiyor.
Tamam, süper abi.
Kapattığımız zaman kapanıyor.
Hidrofor olmadan zaten borulara su gelmeyecek.
Su gelmez.
Hidroforu kapattığımızda işlem bitmiş oluyor.
Evet, mesela şu anda diyelim ki şu an mesela su geliyor değil mi? Şu anda görüyorsunuz.
Evet.
Şimdi mesela ben buradan şalterden suyu kapattığım anda e, evet buradan kapattığım an bir saniye bir dakika.
Hidroforu mu kapatıyoruz? Evet kaptanım.
Ee, şey neredeydi? Şimdi kapattım.
Kapattık.
Açın.
Su, e, borunun içindeki su geliyor olacak ve kesecek.
Evet. Evet, şimdi geliyor. Borunun içindeki su bittikten sonra gelmeyecek.
Evet, yavaşlıyor.
Bak şu anda bitiş şeyi olarak.
Tabii. Niye? Çünkü hidrofor su çekmiyor.
Aynen.
Boruların içindeki su bitti.
Evet. Tam bittikten sonra bak yavaşladı.
Evet, tamam.
Bittikten sonra bir daha çekmeyecek zaten.
Süper kaptan. Teşekkür ederiz.
Bu şekilde. Ama tabii e, yine de bu bir Kum yapısı olduğu için kendimi garantiye almak istiyorum dediğiniz zaman aşağıdan bütün vanalarımızı kapatıyoruz, çıkıyoruz.
Elektrik durumu. Ee, evet kaptan. O yüzden sordum. Evet.
Elektrik olayını da derseniz e, limana bağlıyız.
Elektrik olayı. Bağlıyız. Limana bağlıyız.
Bütün şartellerimizi buradan zaten panodan açıyoruz. İşte şarjlarımızı vesairelerimizi açıyoruz. Şarj ediyor kendisi zaten. Onda herhangi bir sorun yok. Marinadan elektrik aldığımız için.
Evet.
Ama biz elektrik almıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Şuradan e, kapattığımız zaman şurada şuradan servis batarya dediğimiz zaman kapattık.
Kapattığımız zaman
Şu an işimiz yok mesela. Kapattığımız zaman her şey kapalı.
bitti.
Herhangi bir sorun yok.
Bitti gitti.
Çıkıp gidebiliriz.
Normalde servis akülerini besliyor olmamız lazım ya da bunu bağlıyor olmamız lazım ya da belli.
Ama şimdi ekrandan bakıyoruz. Servis akümüz yüzde doksan sekiz. Ama hiçbir yerden de bir şey kullanımımız yok.
Evet.
Kapattık. Çıkıp gidebiliriz.
Şey, rahatlıkla gidebiliriz.
Evet, gidebiliriz.
Kafamıza takılacak bir şey yok.
Evet, çünkü hiç elektrik çekmiyor. Teknemizde herhangi bir şeyimiz yok.
Aynen. Problem yok. Kaptanım çok teşekkürler.
Evet, bu kadar dediklerimiz.
Emrah kaptanım.
Rica ederim.
Harika anlattın. Teşekkür ediyoruz abi. Diğer videolarla devam edeceğiz.